Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber süpermarket müdürü simülatör oynuyoruz. Yani siz süpermarket simülatör diye sayın. Ben daha önceden birazcık oynadım bunu. Biraz şu anda dükkan birazcık battı. Böyle dışarıda şeyler var. Bir sürü sipariş verdim ama dolaplar yetmiyor. Ve benim buraya alacak başka bir şeylerim lazım ama lisansım yok. Yeni bir ürün lisansı satın al diyor. Ama yok, mağazadan çık. Ha, tamam. Ürün lisansı nasıl satın alınıyor? Satın alınıyor. Bakayım bilgisayardan. Mağaza seviyem de yok daha. Bunlar gerçek parayla oluyor. Bunlara gerek yok şu an. Ha, lisans. Ürün lisansı 1. Satın aldım. Ürün lisansı satın alınca ne oluyor şimdi? Mağazaya yeni bir raf veya buzdolabı yerleştirin. Yerleştiririz. Ne kadar? Buzdolabı 250. O zaman hemen dükkanı açayım. Daha demin gelen adam da bu bir buradan aldı, bir buradan aldı ya. Şimdi bu da böyle yapacak bakın. Bak bu da alttan aldı. Lütfen bir şey için dükkanıma gelmeyiniz. 5.90. Bunları dolandıramıyoruz arkadaşlar, bu oyunda böyle olmuyor. Alttan nasıl çekiyorsun abla sen onu ya? 12.92, 12.92. Adamları dolandıramıyoruz bu oyunda. 11.90, 20 lira verilir mi buna ya? 8 10. Hadi, kapı tıklatma sesi gibi ya. 15 46 4 54 4 50. Ya of, şimdi hepsini 4 50 4, tamam.
Biraz sıra olmalarını bekleyeyim ben. 17.90 17. Şimdi bakalım oluyor mu? Ha, yanlış ödeme değeri 17.90. Siz birazcık sıra olun bakayım. Ben orada ürünleri yine yeni ürün koyayım. Sen dükkana mı geldin? Gel vatandaş. Neden dışarıdan poşetle geliyorsunuz? Dükkanda poşet yok diye mi? Acaba öyle mi? Sırayla koyuyor ya. Koysana kardeşim. Ha, tamam. Bir saniye. Ha, tamam. Şunu fırlat. Ya bak yemeklerin üstünden geçiyorlar ya. Pardon. Pardon, azıcık saygılı olur musunuz dükkanıma ve yemeklere? Siz Müslüman değil misiniz? Ya bak sen geçme senden. Ya bu da Müslüman değil. Ya geç sen geç, seni döverim. Geçme. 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 Şöyle şuraya araba koyasım geliyor. Arabaya da binemiyorum. Binilmiyor. Neyse. Hala kimse gelmemiş dükkana. Ürünler full değil herhalde. Full değil ya ondan herhalde. Tamam girelim bakalım. 18, 14, 50 lira vermeyin artık. 11, 86. Şöyle şunu 1 liralardan dolduralım. Sen 5.90. 20 lira vermiş. 14, 10 lira verelim hemen şuna. Sıradaki 17.90'lık alacak galiba. Şunu 50 yapayım.
Şimdi buradan size markette sıfırlamak zorundayım. Size markette bir market çalışanı böyle bu kadar para böyle verse parayı şaşırır mıydınız? Ben olsam şaşırmazdım, değil mi? Ama bir hiç yerinden çıkmıyor maşallah. Adamın paraları havada uçuşuyor ya. 88. Çok verdik ama tamam hadi. Kâra giremiyorum. 17.90'lık kalmadı. Tamam. Sana para üstü yok. 4 30 4 60 1. Kart mı veriyor? Evet. Şimdi karttan ne yapacaktım ben? 6 noktası. Ha, bir şey deneyecektim. 0 6.00 yaparsam ha, gene bir şey değişmiyor. 5.90 5.90. Tamam. Sana para üstü veremeyeceğim. Verirsem sen kâra girersin, ben değil. 9.56 9.56. Ama lütfen artık dükkanıma küçücük şeyler için gelmeyiniz. 1. Tamam. 7.32. Ya bu oyun. Oha, ürünler bitmiş neredeyse. Şundan almayın artık, alma alma. Ha, buradakiler azalıyor gittikçe. Sıradaki video PUBG çekeceğim, o da bu videodan sonra. Ha bak. Sürekli yere çöp atıyorlar.
Bu ilk kez değil ha. Hep çöp atıyorlar. Sen ne yapacaksın? Artık 5 liralık şey için gelmeyin ya. 4 10 3 66 3 nokta 2 34 14 34 14 34. Evet sevgili müşteriler, lütfen dükkanımı düzgün tutunuz. Yoksa hepiniz kovulursunuz. Koy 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 koy. Koy koy, yine kartımda geçeyim. Ben ne yapıyorum işte? Ben ne işe duruyorum burada? Siz madem ben koydukça alacaksınız. Bakın daha demin buraya koydum, gene aldılar. Şuraya. Ya of, şimdi bunu yere atılmaz tabii böyle. Şöyle kalsın o. Bu arada arkadaşlar oyunda sayılmaz diye düşünüyorum. Nimeti yere koymak. Tabii nimet, nimet de oyunda da sayılmaz herhalde. Bu çöp dolacak mı acaba? Dolabiliyor mu oyunda? Dolabiliyorsa, dolamıyorsa var ya, bu çöpün içi nedir acaba? Of! Son bir tane kaldı ya. Çöpe de atılmıyor. Limon. Limonlarımız bitiyor. Bol bol limon yemeyi unutmayın. C vitamini. Müşterilerim, size sesleniyorum. Ne yapıyorsun burada siz? Siz ne yapıyorsunuz burada? Dükkanımdaki müşteriler hiçbir işe yaramıyorlar. Of, kaç oldu bu ya? Avokado var. Dükkanın içine koy bunu. Al. Elma hala bitmedi. Şunları buraya koyayım hemen.
İnşallah güzel şeyler almışsınızdır. Ben neden bu ürünlerden kar alamıyorum? Hele ki şu fıstık ezmesinden. En yükseği be 5.90. Bakın şunun fiyat. Ben en yükseğini ayarladım. Bakın şimdi benim marketten aldığım paraya bak. Ben marketten bunu yer fıstığı ezmesi 3 paket 52. Daha fazla olması lazım. Un alayım birazcık. Kahvaltı gevreği de var. Onun da 35 liralık aldım. Aldım. Hızlandır. Sıradaki teslimat maalesef biraz sürecek. Şu piyano müziği beni gıcık etti ya. Sus artık. Sus. Oğlum bunlar ne kadar ucuz. Ha, al paşam al. Fulle bunun parasını ya. 4.68'e satarım ben. Ha, artık 7.66. 13.56 tamam. 8 tamam. 15.90 5.90 tamam, gün sonu yarın yeni müşteriler gelir. Şimdi fıstık ezmesi birazcık alayım ben. Yine 3 paket satın al. Gelir birazdan hepsi. Arkadaşlar teslimat geldi. Diğerine 2 dakika kaldı gelmesine. Fıstık ezmesi miydi? Yok, kahvaltı gevreği. En pahalısı bu şimdiye kadar. Aldıklarından İnşallah benim satacağım fiyatta güzeldir. İyi bir fiyattır. Oha, buraya elma var. Bak hala dükkana çöp atıyorlar. Ne biçim müşteri bunlar ya? Açtım dükkanı ben. Hadi siz alın, ben bekliyorum burada. Hemen hızlı kardeşim, hızlı. Ha, onun parasını. Un ne kadar? 50, 10. Tamam. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Şu dükkanı da kapatayım. Hemen PUBG çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.